Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, kanal tanıtımlarının üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Ben sana bunu çektim de ben e, sesli olarak çekeyim diye sesleri düzelttim, neyse. E, kanal e, Baha Team Baha, hemen göstereyim ben. Şöyle daha tamam. Hemen şuradan siz gelin. Şurada bir videosu var işte. Oraya tıklayın. İşte burada kanallar var. beş bin on bin abone arası. bin, bin beş bin abone arası. beş yüz bin lira abone arası. yüz beş yüz abone arası. elli yüz abone arası. Ve on elli abone arası kanallar var arkadaşlar. Ee, abone olursanız e, şey yaparsınız, e, katılabilirsiniz. Bir de e, ikinci bölümden de bunun katılım formunu doldurup üye olabilirsiniz. Siz cevabı bekleyin sadece. Hmm, başka diyecek şeyim yok. Bu kadardı arkadaşlar. Ee, neden bunu çekiyorum? Kanalım yayılsın diye. Ondan sonra ne diyeyim ben? Hmm, kanalım daha çok ilgi görsün diye buraya katıldım. Yoksa gelişmeyecek benim kanal. O yüzden de video atmıyorum zaten. Ee, abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Lütfen. İşte öyle. Ee, diğer videomdan, yani kanal tanıtım ikinci videoları videom, videomdan bulabilirsiniz. Ee, oradan da açıklamadaki linke tıklayın. Hemen çıkar zaten. Orayı doldurun işte. Ee, bu kadardı arkadaşlar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, videoya like ve e, dislike atmayı unutmayın. E, yorum da atın. En önemlisi şey yorumla abone bile. Neyse tamam. Kendinize iyi bakın. İyi günler.